Merhaba canım arkadaşlarım ve anneler.
Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız?
Ben hazırım.
Herkes pijamalarını giydi mi?
Biz daha değil. <laughs>
Hepinizin sağlıklı, keyifli ve mutlu bir hafta geçirdiğini umut ederek annelerim çaylarını, kahvelerini alsınlar. Küçük arkadaşlarım yataklarına uzanıp sessiz moda geçip ışıklarını hafifçe kıssınlar.
Hafifçe kısımlar.
Hikayemizin adı neydi?
Görünmez Kokarcalar.
Evet, Görünmez Kokarcalar hikayesi. Hadi gelin hep birlikte okuyup görelim.
Görelim.
Zamanın birinde yemyeşil bir ormanda yaşayan hayvanlar varmış. Sincaplar, köstebekler ve ayılar bu ormanda birlikte çok mutluymuş. Güneş doğunca dışarı çıkıp yemek yer, oynar, akşam yuvalarına dönerlermiş. Bir gün bu ormandaki hayvanlardan bazıları bayılmaya başlamış. Yerde baygın duran sincaplar, köstebekler görülmüş. Kimse ne olduğunu anlamamış. Ama olan biteni bilen bilge baykuş varmış. Bu baykuş diğer ormanlardan bu ormana gelen görünmez kokarcalardan bahsetmiş. Bu kokarcalar kimin yanından geçerse o kişi kokudan bayılıyormuş. Görünmez olduğu için de kimse onu görmüyormuş. Baykuşa önce kimse inanmamış. Ama zamanla özel cihazlarla bu kokarcaları görmüşler. Bu durumu öğrenen Kral Aslan hemen bir karar almış. Ormandaki tüm görünmez kokarcaları yakalanana kadar herkes yuvasında kalacak. Biz de tüm kokarcaları yakalayacağız. Dışarı çıkmak zorunda olanlar üzerlerine güzel kokular sürecek. Çünkü kokarcalar temiz ve güzel kokanları sevmez ve onlardan kaçarlar. Karar sonrasında sincaplar ağaç kovuğuna, köstebekler toprak altına ve ayılar mağaralara çekilmiş. Kangurular özel gözlükler takmış, temiz kıyafetler giymiş ve ellerindeki iple kokarcaları yakalamaya başlamış. Bir süre sonra yuvada kalan hayvanlar sıkılmaya başlamış. Çünkü ormanda yapacak çok şey varmış ama evde ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. Ama en gizli yerlerde saklanan kokarcaları da yakalamadan ormanda gezmeye izin yokmuş.
Çok bilgili baykuş herkesin canının sıkıldığını görmüş. Bir gece herkes uyurken tüm yuvaları gezip kanatlarıyla yuvalara hayal gücü serpmiş. Sabah uyandıklarında sincaplar yuvalarındaki cevizlerle top, köstebekler toprağın altında karanlıkta körebe, ayılar ise mağaradaki taşlarla dokuz taş oynamışlar. Hayal gücünü kullanan hayvanlar yapacak birçok şey bulmuşlar. Bir gün kral müjdeli haberi vermiş. Tüm kokarcaları yakaladık. Herkes ormana çıkabilir. Hayvanlar neşeyle ormana çıkmışlar. Yuvada kaldıkları zamanda gelişen hayal güçleriyle ormanın tadını daha güzel, daha renkli bir şekilde çıkarmışlar. Evet, hikayeyi beğendiniz mi?
Ben sevdim.
Gördüğünüz gibi hikayelerde de olsa e, hayvanların bile bu masal aleminde zaman zaman bazı kurallara uyması gerektiğini öğrendik burada. Evet, şu anda tüm dünya aynı şeyi yaşıyoruz aslında. Zaman zaman dışarıya çıkmakta kurallara uymamız gerekiyor. Bazen hiç çıkmamamız gerekiyor. Maskemizi takmamız gerekiyor. Bu hikaye tam da şu anda bulunduğumuz süreç için çok e, örnek teşkil eden bir hikayeydi. Ve e, eminim ki siz küçük arkadaşlarım tüm kurallara biz yetişkinlerden çok daha duyarlı ve dikkatli bir şekilde uyum sağlıyorsunuzdur. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi geceler.